Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4 işlem problemleri çözeceğiz. 4 işlem nelermiş? Önce onlara bakalım. 4 işlem dediğimiz toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Siz bunların hepsini öğrendiniz değil mi? Ama fark ettiğime göre problem çözerken biraz zorlanıyorsunuz. Hangi soruda toplama, hangisinde çıkarma, hangisinde çarpma ve bölme yapacağınızı bazı arkadaşlarınızın karıştırdığını biliyorum. Çünkü bana gelen yorumlar o şekilde. Önce toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi hatırlayalım. Toplamayı nerede kullanacağız? Eğer çözdüğümüz soruda artma, çoğalma varsa ya da sorunun içinde fazlası kelimesi geçiyorsa toplama işlemini yapacağız. Peki nerelerde artma, nerelerde çoğalma olur? Örneğin ağaçta kuşlar var. Bu kuşların yanına biraz daha kuş geldiği zaman kuşların sayısı ne olur? Artar. Ya da ağaçtan elmaları topluyorum, sepetlere dolduruyorum. Topladıkça elmalarımın sayısı artar. İşte böyle işlemlerde ben toplama yaparım. Çıkarma dediğimiz zamansa azalma, eksilme ve eksiği olması lazım. Eğer bir soruda azalma, eksilme varsa çıkarma işlemini yapacağım. Örneğin yumurtalarım kırılmışsa azalır, kalemlerim kaybolmuşsa azalır, topum patladıysa sayısı azalır. Peki çarpmayı nerede kullanacağız? Aynı sayıların toplanması varsa soruda ya da katı kelimesi geçiyorsa ben çarpma işlemi yapacağım. Aynı sayıların toplanması mesela 3, 3, 3, 3 sürekli topladım. Bir sürü tabak var. Her tabakta üçer tane elma var. Ne yaparım? Bu üçlerin hepsini toplarım. İşte bu toplamanın kısa yolu çarpma işlemidir. Aynı zamanda soruda katı kelimesini de görüyorsanız çarpma işlemi yapacaksınız. Gelelim son olan işlemimiz bölme işlemine. Bölme işleminde ise paylaştırma, gruplama ya da aynı sayıyı ardışık olarak çıkarma olması lazım. Probleme baktık, paylaştırma var ya da gruplama var ya da aynı sayıyı sürekli olarak eksiltmem gerekiyor. İşte burada bölme işlemini yapacağım. Hadi şimdi hazırsanız problemlerimizi çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, iki manav toptan portakal aldılar. Birinci manav 10 kilogram aldı. İkinci manav ise birinci manavın 5 katından 22 kilogram eksik portakal aldı. Buna göre iki manav toplam kaç kilogram portakal aldı dedi bana sorum. Şimdi önce yazalım. Bu soruda kimler var? Birinci manav var ve ikinci manav var. O zaman şöyle yazıyorum. Birinci manav, ikinci manav dedim.
Birinci manav ne kadar portakal aldı? 10 kilogram portakal aldı. O zaman birinci manavın yanına 10 yazıyorum. İkinci manavı bulmam lazım. İkinci manav için bana ne dedi? Birinci manavın 5 katından 22 kilogram eksik dedi. 5 katı sırayla bulacağım. Önce 5 katını buluyorum. 10'un 5 katı. Kat ne demekti? Çarpma işlemi. O zaman çarpıyorum. 10 çarpı 5. Elimizi 5 yapıp onar onar sayabiliriz. 10 kere 5 50'dir. 5 katını buldum. Bitti mi? Hayır. 22 kilogram eksik diyor. Eksik diyorsa çıkarma işlemini yaparım. 50'den 22'yi çıkaracağım. Şuradan hemen çıkarıyorum. 50'den 22. Sıfırdan 2 çıkmaz. Yandaki onluktan bir tane onluğu alıyorum. 10 oldu. 5'te ise 4 kaldı. 10'dan 2 çıktığı zaman 8, 4'ten 2 çıktığı zaman 2 kaldı. Demek ki ikinci manavım 28 kilogram portakal almış. Geldim bu 28'i ikinci manavın karşısına yazdım. Artık ben birinci manavı da biliyorum, ikinci manavı da biliyorum. Peki soru bana neyi sordu? İki manavın toplamını sordu. Toplama işlemi yapacağım. Yazıyorum o zaman birinci manav 10 kilogram portakal almıştı. İkinci manav ise 28 kilogram portakal almıştı. Toplayalım bakalım. 0, 8 daha 8, 2, 1 daha 3. Demek ki iki manav toplam 38 kilogram portakal almıştır. İkinci sorumuza bakalım. 24 kalemi ben ve 3 arkadaşım paylaştık. Her birimize kaç kalem düştü? 24 tane kalemimiz varmış. Bu kalemi kaç kişi paylaştı? Ben ve 3 arkadaşım. Yani 4 kişi paylaştı. Paylaşmak demek hangi işlem demekti? Bölme işlemi demekti. O zaman 24'ü kaça bölüyorum? 4'e bölüyorum. 4'er 4'er 24'e kadar sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24. 6 yaptı. Demek ki her birimize 6 kalem düşecek. 4 kere 6 24. Çıkardım 0. Cevabımız 6 kalem oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. 2F sınıfında 31 öğrenci vardır. Öğrencilerin 16'sı kız olduğuna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? Düşünelim bakalım, sınıfımızda 31 öğrenci var. Sınıftaki öğrencilerin tamamı 31 kişi. Kız sayısını biliyorum 16. Bana neyi soruyor? Erkek öğrenci sayısını soruyor. Kendi sınıfımızı hayal edelim. Bütün sınıf oturuyoruz yerimizde. Kızlar erkekler karışık. Peki kızların sayısını biliyorum. Ben bu sınıftaki kızları dışarıya çıkarırsam geriye kim kalır? Erkek öğrenciler kalır ve ben erkek öğrencileri sayarak kaç kişi olduğunu bulabilirim. O zaman 31 öğrencimiz vardı. Kızları ne yapıyorum? Çıkarıyorum.
31 öğrenci, 16 kız. 16'yı çıkaralım hadi. 1'den 6 çıkmaz. Yandaki onluktan bir tane aldım. 11 oldu. 3'te ise 2 kaldı. 11'den 6 çıktı. 5. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Demek ki bu sınıfta 15 tane erkek öğrenci vardır. Dördüncü sorumuza bakalım. 12 litre süte 8 litre daha ekleniyor. Daha sonra bu süt 4'er litrelik şişelere dolduruluyor. Kaç tane şişe kullanılmıştır? Soruyu sırayla çözelim. 12 litre sütümüz var, 8 litre daha ekleniyor dedi. Düşünüyorum. 8 litre ekleniyorsa benim sütüm ne olur? Artar. Artarsa hangi işlemi yaparım? Toplama. O zaman 12 ile 8'i toplayalım. 12'nin üstlerine 8 eklediğimiz zaman 20 oldu. Demek ki şu anda bizim 20 litre sütümüz var. Biz bu 20 litre sütü daha sonra ne yapmışız? 4'er litrelik şişelere doldurmuşuz. Şöyle büyük bir şişemizi çizelim hadi. Bu 20 litre sütüm. 20 litre, ben bunu bu şekilde satamam. Ne yapmam lazım? Küçük küçük şişelere doldurmam lazım. Bu şişelerim de 4'er litrelikmiş. Hadi doldurmaya başlayalım. Şuradan böyle bir vanasını da yapalım. Şuradan dolduracağız. Önce 4 litrelik bir şişemi getirdim. Şöyle çizdim şişemi. Bu benim 4 litrelik şişem. 20 litre vardı. 4'ü koydum içine. O zaman ne oldu benim buradaki? Azaldı. Çıkarma işlemi yapmam lazım azalıyorsa. 20'den 4'ü çıkardım. 16 kaldı. Benim şu anda 16 litre sütüm var. Dedim ki doldurmaya devam edeyim. Bir şişe daha getirin bana. Bir şişeyi daha getirdik. Buna da 4 koyacağız. 16 vardı. 4'ü koydum. 12 litre sütüm kaldı. Daha 12 litre sütüm var. Doldurmaya devam ediyorum. Bir şişe daha istedim. Bir şişe daha getirdiler. 12'den yine 4'ü çıkardım. 8 litre sütüm kalmış oldu. 8 litre sütüm doldurmaya devam ettim. Bir şişe daha getirin dedim. Bir şişe daha geldi. 8 litre vardı. 4'ünü bu şişeye koydum. 4 litre sütüm kaldı. Bakın daha 4 litre sütüm var. Ne yaptım? Bir şişe daha istedim. Bunu da içine koydum. 4 vardı. 4'ü doldurdum. Hiç kalmadı. Bütün sütümü şişelere doldurmuş oldum. Soru bana neyi sormuştu? Kaç tane şişe kullanılmıştır? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şişe kullanılmıştır. Cevabımız 5 oldu. Ancak size şunu söylüyorum. Çıkarma işleminin kısa yolu neydi? Bölme işlemiydi. Fark edin. Sürekli olarak 4 çıkardım. Sürekli olarak ardışık olarak 4 çıkarmak demek 4'e bölmek demektir. Ben bunu kısa yol olarak nasıl yapabilirdim? 20 litre sütü 4'er 4'er dolduracağım için 20'yi 4'e bölebilirdim. O şekilde de çözelim. 20 bölü 4 diyorum şurada. 4'er 4'er sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. Kaç yaptı?
5, 5 kere 4 20, çıkardık 0. Demek ki 5 tane şişe gereklidir. Hem uzun yoldan çözdüm hem de kısa yoldan çözdüm. İki çözüm de doğrudur. Tercih sizin. Beşinci sorumuza bakalım. Aylin 16, Ali 14 yaşındadır. Aylin'in yaşının çeyreği ile Ali'nin yaşının yarısının toplamı kaçtır? Aylin'in yaşı ne kadar? 16. Yazdım Aylin. 16 diyorum. Ali ise 14 yaşında. Daha net görebilmem için bu şekilde yazdım. Sorunun devamına bakalım. Aylin'in yaşının çeyreği, çeyreği demek 4'e bölmek demektir. 16'yı 4'e bölelim ve Aylin'in yaşının çeyreğini bulalım. 16 bölü 4 diyorum. 4, 8, 12, 16. 4 yaptı. 4 kere 4 16, çıkardım 0. Aylin'in yaşının çeyreği 4. Peki Ali'nin yaşının neyini istiyor bakalım? Ali'nin yaşının yarısı. Yarısı demek 2'ye bölmekti. O zaman 14'ü 2'ye bölüyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 7 yaptı. 2 kere 7 14, çıkardım 0. Ali'nin yaşının yarısı da 7. Peki neyi soruyor bize? Toplamını soruyor. 4 ve 7'yi toplayalım o zaman. 4, 7. Toplayalım. 7'nin üstüne 4 eklersem 11 yapar. Demek ki ikisinin çeyreğinin ve yarısının toplamı 11 olmuş oldu. Altıncı sorumuza bakalım. Bir bardak portakal suyu elde etmek için 3 portakal sıkılıyor. Buna göre 5 bardak portakal suyu için kaç tane portakal gereklidir? Bir bardak portakal suyu elde etmek için çizelim hemen bir bardağımızı. Bir bardak portakal suyu için ne kadar sıkılıyor? 3 portakal içinde şu anda 3 portakalımızı sıkmışız. 1, 2, 3. Buna göre 5 bardak portakal suyu için 5 bardağını soruyor. 2, 3, 4, 5. 5 bardak. Buna da 3 tane portakal sıkacağız. Buna da 3 portakal. Buna da 3 portakal. Buna da 3 portakal. Üçer üçer sayıp bütün portakalları toplayabilirim. 3, 6, 9, 12, 15. 15 tane portakal kullanırız. 15 portakal gereklidir. Cevabımız 15. Peki çizmek yerine başka nasıl yapabilirdim? 3 ile 5'i çarpabilirdim. 5 bardak portakal suyu için ne kadar portakal gereklidir dedi. 5 bardak istiyorum. Her bardağa 3 portakal koyduğum için 5 tane 3, yani 5 çarpı 3 diyorum. 5 kere 3 yine 15'tir. Cevabımızı 15 olarak buluruz. 7. sorumuza bakalım. 39 tane çiçeğin 9 tanesi kurudu. Geri kalan çiçekleri 5 vazoya eşit sayıda yerleştirdim. Her vazoda kaç çiçek vardır? Sorumuzu yine sırayla çözelim. 39 tane çiçeğin 9 tanesi kurudu diyor. Kurursa düşünüyorum, çiçeklerim azalır. Azalırsa çıkarma işlemi yaparım. 39 tane çiçeğim varmış, 9'u kurumuş. O zaman 39'dan 9'u çıkarıyorum. 9'dan 9 çıktı 0.
3 ise aşağı indi 30. Demek ki benim 30 tane çiçeğim kaldı. Elimde şu an 30 tane çiçek var. Ben bu 30 tane çiçeği ne yaptım? 5 vazoya eşit sayıda yerleştirdim. 5 vazoya eşit şekilde yerleştirmek demek, vazolara eşit şekilde paylaştırmak demek. Paylaştırma ise hangi işlemdir? Bölme işlemidir. 30 çiçeğim var. Ben bu 30 çiçeği 5 vazoya eşit sayıda yerleştireceğim. Yani paylaştıracağım. Yani böleceğim. 30'u 5'e bölüyorum. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Kaç yaptı? 6. 5 kere 6 30 çıkardım 0. Demek ki 6 tane çiçek her vazoda vardır. Cevabımız 6. 8. sorumuz. Ceren ve Can'ın annesi 40 yaşındadır. Ceren'in yaşı annesinin yaşının çeyreği kadar, Can'ın yaşı ise Ceren'in yaşının 2 eksiği kadardır. Buna göre üçünün yaşlarının toplamı kaçtır? Biraz karışık gibi görünen bir soru var karşımızda. Aslında en kolay olan sorulardır. Karşınıza böyle yaş soruları geldiği zaman önce kimlerin olduğunu yazın. Düşünüyorum bu soruda kimler var? Ceren var, yazdım Ceren. Can var. Bir de anneleri var. Anne diyorum. Ceren'in yaşını biliyor muyum şu anda? Hayır, Ceren'in yaşı bana soruda verilmemiş. Can'ın yaşı? Hayır, direkt olarak Can'ın yaşı da verilmedi ama annesinin yaşını verdi. Dedi ki annesi 40 yaşındadır. O zaman annesinin yaşının yanına 40 yazıyorum. Ceren ve Can'ın yaşını ise soruda bize verilen ipuçlarını kullanarak bulacağım. Ceren'in yaşı annesinin yaşının çeyreği kadardır dedi. Ceren'in yaşını artık bulabilirim. Annesinin yaşının çeyreği, çeyreğini nasıl bulurum? 4'e bölerek bulurum. O zaman 40'ı 4'e bölüp Ceren'in yaşını bulacağım. 40'ı 4'e böldüğümüz zaman 10 yapar. 4 kere 10 40, çıkardık 0. Ceren'in yaşını bulduk 10. Hemen bu 10'u alıp Ceren'in yanına yazıyorum. Peki geriye Can'ı bulmak kaldı. Bakalım Can için bize ne söyledi? Can'ın yaşı ise Ceren'in yaşının 2 eksiği kadardır. 2 eksiği yani azaltacağım. Ceren'in yaşının 2 eksiği. Ceren 10 yaşındaydı. 2 eksiği 2 çıkarıyorum. 8 buldum. Can'ın yaşı da demek ki 8. Soru bize ne sordu? Üçünün yaşlarının toplamı kaçtır dedi. Bakın üçünün yaşını da biliyorum. 40, 10 ve 8'i toplayacağım. Hadi toplayalım şurada. 40 annesinin yaşı, 10 Ceren'in yaşı, 8 ise Can'ın yaşı. 0, 0, 8 daha yine 8, 4, 1 daha 5. Üçünün yaşlarının toplamı 58 oldu. Cevabımız 58.
9. soruya bakalım. İki sepet elmanın birinde 36, diğerinde 21 elma vardır. Elmaların 28 tanesi kırmızı, diğerleri yeşil olduğuna göre yeşil elma sayısı kaçtır? İki tane sepetimiz var. Şöyle iki sepet elmayı çizelim. Birinde 36, diğerinde 21 tane elma varmış. Önce toplam ne kadar elmamız olduğunu bulalım. 36 ile 21'i toplayalım. İkisini topluyorum. 6, bir daha 7, 3, 2 daha 5. Demek ki benim 57 tane elmam var. Ama bu elmaların bazıları kırmızı, bazıları yeşil. Bize ne dedi? 28 tanesi kırmızı. Kırmızıları biliyorum. Düşünüyorum, sepetteki 28 tane kırmızı elmayı kenarıya ayırırsam, sepetten çıkarırsam geriye hangi elmalar kalır? Yeşil elmalar kalır. Ben de sayılarını bulmuş olurum. Demek ki 57'den 28'i çıkaracağız. Hadi çıkaralım. 57, 28 çıkarıyorum. 7'den 8 çıkmaz. Bir onluk aldım 17. 5'te ise 4 kaldı. 17'den 8 çıktı. 9 kaldı. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. Demek ki 29'da yeşil elma. Bize soru yeşil elmayı sorduğu için cevabı bulmuş olduk. 10. sorumuz. 70 lirayla pazara çıkan annem kilosu 6 lira olan elmadan 3 kilo, kilosu 4 lira olan domatesten 5 kilo ve kilosu 10 lira olan muzdan 2 kilo aldığına göre ne kadar parası kalmıştır? Önce annemin neler aldığını yazalım. Annem elma aldı. Elma diyorum. Başka ne aldı? Domates aldı. Bir de muz aldı. Annem ne kadar elma aldı? 3 kilo. Kilosu ne kadardı? 6 lira. 3 kilo domates aldı. Kilosu 6 lira olduğu için 3 çarpı 6 diyorum. 3 kere 6 18. Annem elmaya 18 lira para ödedi. Peki domatese ne kadar ödemiş bakalım. Kilosu 4 lira, 5 kilo almış. 5 kilo aldı ama kilosu, yani 1 kilosu 4 lira olduğu için çarpıyorum. 5 kere 4 20. 20 lira da domatese ödedi. Şimdi ise muza ödediği parayı bulalım. Ne kadar muz aldı? 2 kilo. Ama muzun kilosu ne kadar? 10 lira. O zaman 2 çarpı 10 diyorum. 2 kere 10 20 yaptı. 20 TL'de muza ödedi. Toplayalım bakalım. Annem pazarda ne kadar ödeme yaptı? 18, 20, 20. Hemen şurada topluyorum. 20, 20, 18. 0, 0, 8. Topladığım zaman yine 8. 2, 2 daha 4, 1 daha 5. Annem pazarda 58 lira harcama yapmış demek ki. 70 lirayla gitti. 58'ini harcadı. Geriye ne kadar kalır? Çıkarma işlemi yaparak bulabilirim.
70'ten 58'i çıkarıyorum. 0'dan 8 çıkmaz. 10 oldu. 7'de ise 6 kaldı. 10'dan 8 çıktı. 2. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. Demek ki annemin 12 lira parası kalmıştır. Cevabımız 12 oldu. Evet sevgili öğrenciler, şimdi ise sıra sizde. Arda 12 yaşındadır. Kardeşinin yaşı Arda'nın yaşının yarısı kadar olduğuna göre ikisinin yaşlarının toplamı kaçtır? Cevabınızı aşağıya yorum olarak yazmanızı istiyorum. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.